Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün oyun bize bir kıyak geçeyim dedi. Gördüğünüz gibi 112 ile 115 arası herkese bedava oyuncu verdi ama bu hesapta sadece bu bedava oyuncuları almayacağız. Ve bizim artık burada atamadığımız bir 116 paketi vardı. Onu da atmaya çalışacağız. Ve daha bir sürü şeyler yapacağız. Bunların hepsi bu videoda. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden videoya like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hemen başlayalım. Ödülümüzü alalım. Bakalım bize nasıl bir adam gelmiş. Ki 114, 115, 115 falan gelirse iş yapabilir ama onun haricinde Allah kahretsin. Ulan bana gelen adama bakar mısın ya? Herkese sana buradan ne gelmiş olabilir abi? Herkese bu kadar 115 diyorsun, 113 veriyorsun ya. Gerçi bu adamlar satılabiliyor ama şu anki bu oyuncuların çoğunda satılacak gibi durmuyor arkadaşlar. Çünkü adamlar gerçekten çok, yani herkese verdikleri için pazarı iyice çökertiyorlar. O yüzden bunları satamayacaksınız ki bu ana hesapta birkaç tane transfer yapacaktık. Onu size söylemiştim. Ve bir Jordi Alba en sonunda satıldı. En sonunda satıldı. 1.2 milyar geldi. Cristiano Ronaldo'yu da 2'ye sattık. Oradan da 1.8 geldi. Çok kesiyorsun be abi. 4.5 milyarımız var. Şimdi 4.5 milyarımızla bu hesaba adam bulmamız gerekiyor. Bu hesaba çok güzel adam bulacağız. Bir tane forvet almamız şart. Ama öncü falan çıkarsa bu forvetlerden çok güzel olur. Seneye oyuna yani FC 24'e aktarabileceğimiz 4 tane adamımız var. En azından sağ bek, sol bek ve forvet konusunda seneye birazcık problem yaşamayacağız. 4 milyar para var. Gerçekten büyük bir para abi. 4 milyar öyle az buz bir para değil. Ciddi anlamda büyük bir para. Şu 116 transferini yapacağım. Buradan da sol İngiliz kim veriyordu bunları ya? Bak şimdi adamın adı aklımda ama kaçırdım ya. Kimi veriyordu lan bunlar? Neyse. Sonra bu abi herifin çıkardığı fotoğraf ve ismi bile yok yani. Bana bir adam vermiş. Ah şimdi çıktı. Şaka gibi ya. Ya adamın aha çıktı. Adamımız çıktı. Grealish. Alsın abi. Grealish benim takımda oynar mı? Grealish bu takımda oynar mı? Aynen 1300 Junior'ın yerine bir gen yükseltir. 1314'tü. O 15 olacak. Olabilir. Mantıklı. Mantıklı gelebilir bize. Yani en son yaptığımız takasta burada baya baya sıçmıştık abi. Hiçbir şey çıkmamıştı takasta. Nasıl bir şey bu ya? Aynı. Ya bu son 3 transferimde, tamam mı? Son 3 transferimde bak, dikkatli bakın videolara. Merak ettiyseniz. Abi verdiği adamda Haaland çıktı. Haaland ki bende vardı. Takasa koydum. Ondan sonra Jordi Alba vardı. Jordi Alba'yı veriyordu bedavalar içinde, gitti Jordi Alba'yı verdi. Ondan sonra Philip Pong vardı. Philip Pong'u verdi. Yani son 3 transferimde hep bana takımımdaki adamları vererek beni Delirtiyor bu oyun. Bakalım <laughs> nereye kadar böyle bir deli deli gideceğiz. Ben de merak ediyorum. Çok saçma ya. Aslında bitti ya. Çok az kaldı oyunun bitmesine. Bakayım kaç gün kalmış. Şuradan hemen. Abi 5 günü kaldı oyunun ya. Son 5 gün oyunda ya. Bu oyunda son 5 gün. 5 gün sonra FC 24'te geliyor. FC 24'te de artık canlı yayına başlarız. Şimdi ben bugün şöyle madem 5 milyarımız var. 5 milyar olmasa 4,5'umuz var. Abi 2 tane adam alabiliyormuşum ya. Benzema'yı alabiliyormuşum. Forvet'e Benzema'yı mı alsam? Wow. Wow, nasıl alacaksın abi bunu ya? Bunları nasıl alacaksın abi? Bunları herhalde biz alamayız. Gibi. Şuraya bak. Hadi sol tarafa bu gelecek. Abi 120 gelni hiçbir adamı alamıyorsunuz. Gözüken o. Abi piyasayı nasıl çöktü? Nasıl çökerttiler? Nasıl çökerttiler? Abi o zaman biz ne yapacağız? 118'lik adamlardan almaya çalışacağız. Ya da 119'lukları falan alamıyoruz. Hepsinden dünyaca var. En kötü 117, 118'lik adamlara falan yönelmeye çalışacağız. Yani en ne olur, men ne olur bilmem ne falan. Bunu tabii bırakıyorum yani yapmayacağım. Bir sonraki gen videosunda gen videosu olsun. Evet, bir sonraki gen videosu olsun. Bu da sizin ne diyeyim size, siz kimi isterseniz o tip oyuncuları alayım. Takımı tekrardan göstereyim size. Takım bu. Takımımız bu. Ya buradan kimi istiyorsanız onu artık alırız abi. Salah. Ya bir tane forvet almamız lazım. Kesin. Ondan sonra bakacağız başımızın çaresine. Yani 118-119'luklardan bir adam aldık mı belki 2 gen 3 gen filan arttırabiliriz bu hesabı diye ben kendi kendime tahminde bulunuyorum yani. Sadece tahmin ediyorum. Hazır buraya gelmişken şurada da benim gördüğün gibi bir 500 puanım var. Başka da herhalde bedava vermeyecek bize ya. İşte en son 80 bin olduktan sonra bunları verdi. Ondan sonra da pek bir şey vereceğini ben zannetmiyorum. Öncüleri veriyormuş mesela burada bak. Bayağı öncü. Gerçi normalde de öncü veriyor 4 tane de. Bu öncülerin geni bayağı yüksek. Bu öncülerden bir tane yakalar mıyız lan? Şöyle yine bir dörtlerden bir açmaya başlayayım. Evet. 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 Arda Güler bu ara çok çıkıyor ha. Arda Güler'i deli gibi veriyor. Yeni oyunda kesinlikle herhalde biz Arda Güler'i kadromuzda bulundururuz diye düşünüyorum.
Bir öncü ver, güldür yüzümüzü. Santrafor Dortmund. Meça öncü değil. Öncü değil. Öncü değil. Öncü değil. Öncü değil. Öncü olsaydı çok güzel olurdu ama öncü değil abi. Yalnız aynı karttan iki tane vermesi ilginç değil mi? Allah Allah. Çok ilginç. Son bir tek varmış, onu da bir atayım. Son kurşun mu abi? Son kurşun. Burada da babayı. Burada da babayı aldık. Ya yine hiçbir şey çıkarmadık diyemeyiz ama bir şeyler çıkardık. Artık yarın da ben şuradan 116'yı alayım, bir bakayım ne oluyor ne bitiyor. Buradan Grealish'i de alacağız. 116'da bir adam alacağım. Ondan sonra buradan gelecek adamlara göre de bir transfer politikasına gireriz. 4,5 milyarı pazarda ezeriz. Çünkü bitiyor zaten oyun. Umarım ilginizi çeken bir video olmuştur. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da destek için like atarsanız mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.